Evet, bugün siber güvenlik alanında Aselsan'dan Ali Bey konuşmamızı yapacak. Ali Bey, söz sizde.
Merhabalar, teşekkür ederim. Ekranları başında bizleri dinleyen herkese buradan saygı ve sevgilerimi iletiyorum Aselsan'dan. Bir ufak bir sunum hazırladım bugün için. Bir siber güvenlikteki insan faktörüyle ilgili bir takım konulara değiniyor olacağım. Umarım bu alanda çalışmak isteyen ya da bu alana ilgisi olan arkadaşlarımızın meraklarını bir nebze de olsun giderebiliriz diye ümit ediyorum. Bir saniye. Şimdi geldi. Şimdi ben Aselsan'da siber güvenlik birim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Burada bir ekip arkadaşlarımla beraber Aselsan'ın içerisinde üretilen ürünlerin siber olgunluk seviyesini yükseltmek için bir takım faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Sunumdaki amaçlarımız sadece sizi dinlemeye sevk etmek. Sokrates'in de dediği gibi sadece sizlere bir şey öğretmek değil, sadece sizlerde farklı duygular ya da farklı fikirler uyandırabiliyor muyum? Onu amaçla hazırlık yapıyorum. Şimdi bu zayıf halka konusuyla ilgili olarak birçok şeyi duymuşsunuzdur. Bu alanda ilgili olan arkadaşlar, meraklı olan arkadaşlar da burayı yapıyorlar. Ve genellikle burada son kullanıcı adreslenir. Ve insan faktörü dediğimizde siber güvenlikte genellikle son kullanıcılar adreslenir ama bugünkü sunumda resmin diğer tarafına bakıyor olacağız. Yani aslında bu işle ilgilenen profesyonel kişilerin kafa yapısı, nasıl bir düşünce yapısına sahip olması gerektiği, nasıl düşünmesi gerektiğiyle ilgili bir takım bilgiler aktarmaya çalışacağım size naçizane. Demiştim ya, insan faktörü dediğimizde hep sağ tarafta işte hatalara neden olduğu hatalardan dolayı sistemlerde büyük zafiyetler uyandıran kişiler aklımıza geliyor ama bugün hedefimizde onlar yok. Şimdi bu siber güvenlik dediğimiz konu aslında lebiderya bir konu. Yani işte bununla ilgili birçok şeyi duyabilirsiniz. İşte kritik altyapı güvenliği, network güvenliği, internet güvenliği, ICT güvenliği, bilgi güvenliği, bunların merkezinde siber güvenlik. Asıl amaç ise bunları nedir? Kötü niyetli kişilere karşı sistemleri ya da bilgiyi korumaya yönelik bir takım faaliyetler zinciri, silsilesi. Ve siber güvenlik alanında çalışmak istiyorsanız sizin karşınızda böyle bir dünya ile karşılaşıyor olacaksınız. Genellikle işte üniversitede arkadaşlar sıklıkla soruyorlar, siber güvenlik alanında çalışmak istiyorum. Tamam, siber güvenlik alanında çalışmak istiyorsunuz ama ekranınızda gördüğünüz haritanın neresinde yer almak istiyorsunuz? Buna bir karar vermeniz gerekiyor. Çünkü bu iş sadece yapılan güvenlik testleri ya da para verilerek ya da işte açık kaynak kodlu kullanılan teknolojik çözümlerden ibaret değil. Bu işin yönetim tarafı var, bu işin tehdit istihbaratı tarafı var, bu işin kişisel gelişim tarafı var, bu işin bir standartlara uzanan bir kısmı var, bu işin mühendislik kısmı var, bu işin operasyonel kısmı var, bu işin risk kısmı var. Buralardan kendinize bir hedef seçmeniz, belirlemeniz ve o yönde çalışmanız gerekiyor. Ve bunların hepsi birbirlerinden böyle ayrık, bağımsız ya da kopuk şeyler de değil. Hepsi birbirleriyle ilintili, birbirlerinin içerisine sıkı bir şekilde dokunmuş bir durumda. Bunu neden söyledim? Çünkü dar bir perspektiften baktığınızda işte gözleri bağlı ve önlerinde fil olan insanların düştüğü duruma düşersiniz ve sadece o dar perspektiften baktığınız haliyle siber güvenliği algılayabilirsiniz. Yani ömrü boyunca firewall yöneticiliği yapmış ya da işte bu işin ticaretiyle uğraşmış birisi için güvenlik firewall cihazından ibaretken antivirüs tarafı için antivirüs cihazları, yazılımları, işte listeyi uzatabilirsiniz. Ama önemli olan bu büyük resim dedikleri filin tamamını görebilmek, o perspektiften bakabiliyor olmak. Bir alanda uzman olmanız gerekiyor ama diğer taraflara gözünüzü, kulağınızı kapatmamanız gerekiyor. Oralarında farkında olup oraları da çözümlerin düşünce yapınızın içerisine füzyon etmeniz, birleştirmeniz gerekiyor. Şimdi siber güvenlik dünyasına girdiğinizde işte farklı farklı standartları ve yaklaşımları görebiliyorsunuz. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı şeyleri söylüyor. Yani şu anki durumunuza bakın, Nereye gitmek istiyorsunuz? Bir yol haritası çıkartın ve orada alabileceğiniz riskler çerçevesinde kararlar verin ve o kararları uygulayın şeklinde ve bunu sürekli hale getirini söylüyor. Piyasada bulabileceğiniz işte ISO'nun standartları, NIST'in standartları, işte bununla ilgili çerçeve programları, SABSA, COBIT, TOGAF, bunların 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı şeyleri adresliyor. Sadece bakış açıları, perspektifleri ve derinlikleri birbirlerinden farklılık gösterebiliyor. Gerçek dünyada ise biz sürekli olarak Jerry'yi kovalayan Tom, bu siber dünyada siber kriminallerin hepsi bir adım önde bizden. Neden? Çünkü onların daha geniş kaynakları, daha geniş zamanları, daha bol zamanları, farklı farklı motivasyonları var ve biz bize tanımlı iş çerçevesinde bir takım şeyleri savunmakla uğraşıyoruz. Yani sistemler arıza verebiliyor, saldırıya uğrayabiliyorlar ve sürekli olarak bu işlerle meşgulken karşı tarafımızda geniş bir zaman düzleminde farklı farklı motivasyonlarla bizlere saldıran kişilerle nasıl diyeyim, çok da adil olmayan bir savaşın içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Evet, saldırıya uğrayacağız. Yani şöyle bir bakış açısı var, saldırıya uğramayalım. İşte şu olmasın, bu olmasın. Siber dünyada bu ne yazık ki geçerli değil. Öyle ya da böyle bir şekilde saldırıya uğrayacaksınız. Niye? Çünkü karşı taraftaki rakiplerimizi ya da hasımlarımızı söyledim size. Farklı motivasyonlar, farklı kaynaklar, farklı bir zaman nasıl diyeyim algısıyla ve farklı düşünerek size saldırabiliyorlar. İşte bu karşınızda göreceğiniz plaka örneğinde olduğu gibi. Basit olarak bu iş ne yapıyor? Bunun çalışmış bir versiyonu var. Polonya'da yanılmıyorsam. Plaka okuma yerine işte veri tabanını silen bir ifade yerleştirilmiş. Kameradan bu plaka okuma niyetiyle oradaki ifade okunuyor. Arka tarafa veri tabanına sorgu olarak yollanıyor ve veri tabanının tamamını siliyor. Böyle bir bakış açısı var karşı taraftaki saldırgan perspektifinde. Onlar gibi düşünmemiz gerekiyor. Yani Günün sonuna geldiğimizde işte ekrandaki gördüğünüz karikatür örneğine düşmemiz gerekebiliyor. Yani bir kişi ne yazık ki işte bu multitasking dediğimiz çoklu görev yapabilme başarımını ile ilgili bir algısı var ama insan beyni ne yazık ki öyle çalışmıyor. Biz işleri sıraya koyarak çalışıyoruz. Dolayısıyla bir kişinin farklı farklı görevleri aynı anda yapabilme gibi bir yetisi, yeteneği ne yazık ki gerçek hayatta mümkün değil. Ve en nihayetinde bu işin profesyonel taraflarına geldiğimizde bir şey, nasıl diyeyim, kısır döngü var. Yumurta tavuk ikileminde olduğu gibi. İşte şirketin CFO'su CEO'ya diyor ki yani bizimle çalışan kişilere yatırım yapmazsak ve bizi yaparsak ve bunlar bizi terk ederse ne olacak diyor. Şirketin genel müdürü cevaben şunu söylüyor. Peki bu insanlara yatırım yapmazsak ve kalmaya karar verirlerse sonumuz ne olacak diyor. İşte böyle bir garip ikilemin içerisinde yaşıyoruz. Yani işverenler çalışanlarına yatırım yapmak istemiyorlar ama onlardan yüksek performans bekliyorlar. Çalışanlar da işte bu ikilemin içerisine düşmemek için kendilerince çıkar yol arıyorlar. Bu ifade çok hoşuma giden ifadelerden bir tanesi. Çünkü işte problem çıktığında genellikle suçu kullandığımız bilgisayarda ararız ama buradaki problem bilgisayarın kendisinde değil, sandalyenin üzerinde oturan bizler. Yani literatürdeki jargonuyla piknik, yani problem sandalyede değil, bilgisayarınızda. Bunu niye söylüyorum? Önemli çünkü şöyle bir algıyla hareket ediyoruz. Yani sunumun başından bu aşamaya gelene kadar toparlayacak olursak, siber dünyanın içerisindeki profesyonellerin dar bir perspektiften karmaşık problemlere çözüm üretmeye çalıştığı bir dünyanın içerisinde yapıyoruz. Yani çözümü ve çıkarımı her zaman için teknolojik çözümlerde arıyoruz. İşte bir problem var, A cihazını, yazılımını alalım. B problemi çıktığında işte onu adresleyen yazılım ya da donanımlara ya da çözümlere yatırım yapalım gibi bir takım şeyler yapıyoruz ve demiştik ya, Realitede şöyle bir şey var. Biz yani bu teknolojilerin büyük bir çoğunluğu bilinen dertlere sorunlar üretiyor. Ve hep yarışmaya ya da müsabakaya 1-0 geride başlıyoruz. Bizim yapmamız gereken ise bunlardan çıkarım yapıp kendimizi yarına hazırlamamız ve yarının sorunlarına çözüm üretmek üzere hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü dünün teknolojisi ne yazık ki yarınlara çözüm üretemiyor. Dünün teknolojisi düne çözüm üretebiliyor. Dünün sorunlarına adresleyebiliyoruz ama bizi bekleyen çok kocaman bir soru işaretiyle beraber yarınlar var. Ve bunun ötesini görüp ötesini adresleyebilecek çözümler üretmemiz gerekiyor. Yani Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi sadece ufku görmemiz gerekmiyor yürürken, ufkun ötesini de görebilmemiz, bilmemiz ve adresleyebilmemiz gerekiyor. Bunu da yapabilmek için farklı bir düşünce yapısına sahip olmamız gerekiyor. Yani işte sıklıkla yapılan hatalarda bu işte neden, nasıl ve neyle sorularından çözümleri sürekli neyle adresliyoruz. Ama bu burada en kritik soruyu sormuyoruz. Neden sorusunu sormuyoruz. Aslında o nedenleri anlayabilirsek o nedenler hedefinde nasıl ve neyle çözüm üretebileceğimiz çok kolay adreslenebiliyor. Bir iki dakika önce söylediğim gibi eğer sürekli teknolojiye yatırım yaparak bir takım problemlere çözüm üretmeye çalışırsak karşımızda yönetilemez bir teknolojik yığın ile karşı karşıya kalıyoruz ve neden bunları kullandığımızı hiçbir zaman tarifleyemiyoruz, adresleyemiyoruz. Birinci olarak bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani ortaya bir neden koymamız gerekiyor. Bu neden ekseninde nasıl hareket etmemiz gerektiğiyle ilgili bir takım yöntemler belirlememiz ve en sonunda da çözümlerle beraber bu nedenleri çözebilecek alternatif çözümleri, bunlar siber güvenlik alanında baktığımızda teknolojik çözümler de olabilir, idari bir takım önlemler de olabilir. Bunlarla çözüm üretmemiz gerekiyor. Bir konferansa katılmıştım yaklaşık 2 sene kadar önce. Orada eğer siz değişime ayak uyduramazsanız yarın bir gün kapınıza gelen değişim sizi mecburen değişmek zorunda bırakır gibi bir ifade kullanılmıştı. Şimdi değişim dediğimiz iş çok kolay yapılabilen bir şey değil aslında. Yani bununla ilgili olarak kafa yapımızı değiştirmek de güç işlerden bir tanesi.
Yapılan araştırmalarda bununla ilgili okuyabileceğiniz çok güzel de bir kitap var, Mindset diye. Aslında onu özetliyor bu ekranlarınızda gördüğünüz görsel. İki farklı kafa yapısından fark ediyor. Bir tanesi genişlemeye, değişime açık bir kafa yapısı. Öbürüsü ise sabit fikirli diyebileceğimiz bir kafa yapısı. Belki örnekleri verince günlük hayatınızda bu tür insanları adresleyebilirsiniz. Sabit fikirli insanlar sürekli problemleri başkalarında ararlar. Yani işte başarısız olduklarında sürekli bir bahaneleri vardır. İşte ondan olmadı, bundan olmadı, şunu yapamadım, bunu edemedim gibi sürekli bahane üretirler. Bu insanların konfor alanları vardır ve konfor alanlarının dışına çıkmaya ürkerler. Sürekli olarak yüceltilmeyi severler. Yani gaza gelmeyi çok severler. Gaz verilmeyi, gaz almayı çok severler. Ve sürekli aynı rutini tekrarlarlar. Ve yenilgileri hoşlarına gitmez. Yenilgi fikri de çok hoşlarına gitmez. Öbür taraftaki kafa yapısı ise değişime ve gelişime açık kafa yapısıdır. Yani bu insanların konfor alanları yoktur. Yenilgiler karşısında yılmazlar, bunlardan ders çıkarırlar ve bir sonraki mücadelelerine odaklanırlar. Yılmazlar, bahane üretmezler ve sürekli olarak kendilerini geliştirirler. Şimdi bu neden siber dünyada çok önemli? Çünkü bir gecede bildiğiniz doğruların değiştiğini görüyorsunuz. Yani bir gün öncesine kadar işte bu sizi şu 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 şeyler için korur dediğiniz bir kavram bir gecede anlamını ve önemini yitirebiliyor. Çok yakın bir zamanda işte SSL versiyon 3'te yaşadığımız gibi bir gecede bulunan bir açıklıkla aslında o zamana kadar güvenli olarak adreslediğimiz bir teknoloji bir anda güvensiz hale geliyor ve biz artık şunu söylemeye başlıyoruz. Onu terk edin, bunu kullanın. Bu aslında siber güvenlikte genişlemeye açık, sürekli öğrenmeye açık bir kafa yapısı ihtiyacını çok iyi adresliyor. Çünkü söylemiştim, dünün problemleriyle yarına çözüm üretemeyiz. Onlardan ancak ders çıkartabiliriz. Farklı farklı düşünce yapıları, teknolojik açılımlarla yarınlara çözümler üretebilmemiz gerekiyor. İşte bu genişleyen, daha da komplike gelen siber tehditler çerçevesinde farklı farklı çözümler üretmemiz gerekliliği ortaya çıktı. İşte nedir? Bugün piyasada çok konuşuluyor. Zero Trust Security Model. Daha düne kadar işte birçok teknolojik yatırımın arkasında kendimizi güvenli olarak adreslerken günümüzde bu anlamını yitirdi. Niye? Çünkü bir yerden saldırı yediğimizde işte çorap söküğü gibi farklı farklı sistemlerimiz de ele geçebiliyor. İşte bunun önüne geçebilmek için bir şeyi farklılaştırmamız gerekiyor. Günümüzde bulunan Zero Trust yaklaşımı. Ve bütün dünya buna evrilmeye başladı. İşte pandemi nedeniyle işte online toplantılar ve online, nasıl diyeyim, kolaborasyon yazılımları daha düne kadar bakılmazken ve bulut bilişim altyapılarına mesafeli durulurken bunların ne kadar zaruri ve zor zamanlarda ihtiyacımızı görebilecek teknolojiler olduğunu gördük ve bir anda kendimizi değiştirmek zorunda kaldık. İşte bu nedenle siber dünyanın içerisinde başarılı olmak istiyorsak, devamlılığımızı sağlamak istiyorsak kendimizi sürekli değişimlere, yeniliklere açmamız gerekiyor. Bununla ilgili olarak bir şey, buzdağı illüzyonu dediğimiz şey var. İşte buzdağının görünen yüzü ve onun bilinmeyen derinlikleri. Bunların derinliklerinde, yani buzdağının görünen kısmına başarı dersek, görünmeyen kısmında işte hayal kırıklıkları, başarısızlıklar, sıkı çalışmalar gibi sıralayabileceğimiz ve birçok insanın kolaylıkla ya da şöyle söyleyeyim, dar bir kafa yapısına sahip kişilerin kolaylıkla yılıp kaçabileceği birçok zorluk bulunuyor. Ve bunların üstesinden geldiğinizde ve bir başarı elde ettiğinizde insanlar diyorlar ki, aa bak işte karşı taraftaki insan nasıl başarılı, ama aşağı tarafta bunun altında ne kadar başarısızlık yattığını her zaman görmezden geliyorlar. Dolayısıyla siber dünyada eğer bir kariyer hedefliyorsanız ve burada başarılı olmak istiyorsanız aşağı taraftaki başarısızlıklara ve hayal kırıklıklarına da kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Ve her zaman için dediğim gibi değişime açık olmanız gerekiyor. Öğrendiğiniz, bildiğiniz şeyleri bazı durumlarda unutmanız da gerekebiliyor ki yeni bir şeylere kendinizi hazırlayabilmeniz ve kurgulayabilmeniz için. Tabii günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi bir şeyi öğrenme, nasıl diyeyim, arzusu ya da isteği. Çünkü elimizde internet gibi bir kaynak olduğu için çoğu şeyi öğrenmekten vazgeçiyoruz. Bir şeyi öğrenemediğimiz için, anlayamadığımız için de onu kullanmakta, başkalarına anlatmakta zorluklar yaşayabiliyoruz.
Dolayısıyla işte Albert Einstein'ın en sevdiğim sözlerden bir tanesi. Eğer biz bildiğimiz bir şeyi 6 yaşında bir çocuğa anlatamıyorsak o işi hiçbir zaman anlayamamışız demektir. Dolayısıyla elimizin altındaki kaynağın, bu güçlü kaynağı, derin kaynağı bilgili ve bilinçli bir şekilde kullanalım. Her zaman onun orada olduğunu varsayarak bir şeyi öğrenmemezlik etmeyelim. Öğrenelim. Eğer bu işi Einstein'ın dediği gibi bu işi hiç anlamayan kişilere anlatabiliyorsak, evet bir şeyi doğru yapıyoruz demektir. Diyeyim ve sunumumu burada sonlandırayım. Eğer varsa da yayına bağlanmış arkadaşlardan bu bölümde soruları alabiliriz.
Sunumunuz için teşekkürler Ali Bey. Şu anlık bir soru yok gibi gözüküyor.
Evet, biraz bekleyebiliriz. Hani birazcık ders zamanı ya da başka bir şey. Bir 5 dakika, 10 dakika daha bekleyelim. Eğer herhangi bir soru ya da şey gelmezse de yayını bitirebiliriz.
Ali Bey, hiçbir soru gelmedi Zoom ya da YouTube üzerinden. İsterseniz yayınımızı burada sona erdirelim.
Tamamdır. Tamam. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Yeni yılın sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Sizlere ve ekip arkadaşlarınıza ve bu yayını sonradan dinleyecek herkese.
Mekatronik Mühendisleri Derneği olarak onlar adına ben teşekkür ederim yayınımıza konuk olduğunuz için ve bu güzel konuşmalarınızı yaptığınız için. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.
Çok teşekkür.